Sertleşme sırasında kimi hastalarda ağrı görülebiliyor. Sertleşme sırasında olabildiği gibi bazen boşalma sırasında da görülebilir. Burada her biri için farklı farklı patolojiler düşünebiliriz. Özellikle sertleşme sırasındaki görülen ağrı eğer bir travma sonrası da hele gelişmişse mutlaka bize ilk aklımıza gelen rahatsızlığın peyronie hastalığı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peyronie hastalığında hele de travma sonrasında yani peniste bir travma sonucu oluşmuş ise bu travmatik bölgeye iyileşme hücrelerinin akın etmesiyle birlikte orada ağrı uyarımı çok fazla oluyor. Normalde de ağrı görülebilirken özellikle ereksiyon anında yani sertleşme durumunda ağrı bizi onu e, çağrıştırabiliyor. Öte yandan enfeksiyonlar, bir takım damar hastalıklarında, bir takım e, sinirsel innervasyonu e, etkileyen ve aşırı hassasiyetle seyreden durumlarda yine peniste e, ereksiyon sırasında ağrı oluşabiliyor. Kavernöz yapının ereksiyon sırasında e, dibe doğru yerleştiği noktada e, o bölgeye uygulanan cerrahiler, yapışıklıklar ya da o bölgede geçirilen enfeksiyonlardan sonra da e, sertleşme sırasında ağrı oluyor. Özetle şunu söyleyebiliriz. Eğer sertleşme sırasında bir peniste ağrı meydana geliyorsa bu önemli bir durum olabilir ve ne kadar erken doktora başvurursanız, uygun tedavileri alırsanız o kadar iyileşme, asıl problemin çözülmesi de o kadar çabuk gerçekleşebilir. Eğer bu olmazsa, bu yapılmazsa, yani çünkü bu şiddetli bir ağrı değil. Yani aşırı derecede kişinin çok şey yapmaz. Göz ardı edilebilecek bir nitelikte ağrı olduğu için kişi genellikle erteleme yoluna giderse bir zaman sonra ya peniste bir eğrilik ya da sertleşme problemleri soruna eşlik edebilir. Bu ise işi daha da içinden çıkılmaz bir hale getirebilir.